Görünüşe göre MicroStrategy'den Michael Saylor, şirketin Bitcoin'ini ödünç vermeyi düşünüyor. Kurumsal düzeyde, bu dünyadaki tüm anlamı ifade ediyor. MicroStrategy gerçekten bunu başaracak mı? Kredi vermek mantıklı bir strateji midir? Etkileri nelerdir? Ayrıca, neden hardcore Bitcoin'ciler borç vermeye bu kadar karşı? Bu sorular ve daha fazlasını keşfetmek için buradayız. Her durumda, borç vermek kimseyi şaşırtmamalıdır. Saylor, bir süredir bunu yapmayı planladığına dair ipuçları bırakıyor. Bloomberg'in bildirdiğine göre, tüm bu bilgiler Perşembe günü şirketin hissedarlarla yaptığı yatırımcı günü görüşmesinden geliyor. Saylor MicroStrategy'nin çağrısında, ipotek koyma ve uygun koşullar altında Bitcoin'e karşı kaldırabileceğimiz uzun vadeli borç yaratma fırsatları olabilir ya da onu güvenilir bir karşı tarafa ödünç verebileceğimizi düşünüyoruz. Bu bizim için iyi bir gelir kaynağı olabilir veya bir tür ilginç uygulamalarla geliştirebiliriz. Sözlerini ifade etti. Yani, hala düşünüyorlar ve masada birkaç seçenek var. Ve verim için Bitcoin'i ödünç vermeyi seçseler bile, masada sonsuz olasılıklar var. Güvenilir bir karşı taraf ne anlama geliyor? Sadece BTC'lerinin getirisini, gözetimini ve iadesini garanti edebilen bir şirket mi? Yoksa Bitcoin'i etik bir şekilde kullanacak ve kendi yatırımını boşa çıkarmayacak bir şirketten mi bahsediyorlar? Bu, hardcore Bitcoin'cilerin borç vermeye karşı olmasının ana nedenlerinden biri. BTC ödünç alan insanlar genellikle onu Bitcoin'i açığa çıkarmak için kullanır. Varlığa karşı bahse girerler ve piyasayı aşağı çekerler. Bu MicroStrategy'nin çıkarına mı? Sadece verim için etkinliğe katılacaklar mı? Belki yapmazlar. Belki borç verenin Bitcoin'lerini hain amaçlarla kullanmadığı bir kullanım durumu bulurlar. Bitcoin'cilerin borç vermeye karşı olmasının diğer nedeni MicroStrategy'yi etkilemiyor. Sert Bitcoin kullanıcıları velayeti kaybetmek istemedikleri için BTC'lerini ödünç vermezler. Bitcoin kültüründe kendi kendine saklama çok önemlidir ve getiri, BTC'lerinizi başka bir varlığa teslim etme riskine değmez. Söylentiler doğruysa, Coinbase zaten MicroStrategy'nin Bitcoin'inin koruyucusudur. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.